Yeni bir ezgi söyleyin Rab'be. Ey bütün dünya, Rab'be ezgiler söyleyin. Ezgi söyleyin, Rabbin adını övün. Her gün duyurun kurtarışını, görkemini uluslara, harikalarını bütün halklara anlatın. Çünkü Rab uludur. Yalnız O övülmeye değer. İlahlardan çok ondan korkulur. Halkların bütün ilahları bir hiçtir. Oysa gökleri yaratan Rab'dir. Yücelik, ululuk onun huzurundadır. Güç ve güzellik onun tapınağındadır. Ey bütün halklar, Rabbi övün. Rabbin gücünü, yüceliğini övün. Rabbin görkemi adına yaraşır biçimde övün. Sunular getirip avlularına girin. Kutsal giysiler içinde Rabbe tapının. Titreyin onun önünde. Ey bütün yeryüzündekiler! Uluslara Rab egemenlik sürüyor deyin. Dünya sağlam kurulmuş, sarsılmaz. O halkları adaletle yargılar. Sevinsin gökler, coşsun yeryüzü. Gürlesin deniz içindekilerle birlikte. Bayram etsin kırlar ve üzerindekiler. O zaman Rabbin önünde bütün orman ağaçları sevinçle haykıracak. Çünkü O geliyor, yeryüzünü yargılamaya geliyor. Dünyayı adaletle, halkları kendi gerçeğiyle yönetecek.
Ra ne ölüsün sen ayısın o göğe. Sana tapınırım kutsal yerde. Sevinç verin size. Ra ne ölüsün çapeli sayende. Ve şeytanı yenme gücü sende. Birçok paparı La yüceltir senin adını. Sen mucize yaparsın.
Hayatımı da şükrolsun. Da güveniriz sonsuz sevgine. Yerde gökte ulu Tanrısın, sonsuzluk boyunca aynısın. Rab, ne olursun sen aynısın o göğe. Sana tapınırım kutsal yerde. Sevin veresin sen. Rab, ne olursun çapeli sayende. Ve şeytanı yenme gücü sende. Birçok 응답하리. Daha yücedir senin adını. Sen mucize yaparsın, hayatımı da şükrolsun. Da güveniriz sonsuz sevgine. Yerde yok ulu Tanrısın, sonsuzluk boyunca aynısın. Da yücedir senin adını. Sen mucize yaparsın, hayatımı da şükrolsun. Da güveniriz sonsuz sevgine. Yerde gökte ulu Tanrısın, sonsuzluk boyunca aynısın. Ben senin evinde devamlı yaşarım. Zeytin ağacı gibi ben senin evinde devamlı yaşarım. Zeytin ağacı gibi Sonsuza dek, sonsuza dek sevgine güvenirim. Sonsuza dek, sonsuza dek sevgine güvenirim. Sana şükredelim yaptıkların için artık. Ben seni evinde devamlı yaşarım. Zeytin ağacı gibi ben seni evinde devamlı yaşarım. Zeytin ağacı gibi sonsuza dek, sonsuza dek sevgine güvenirim. Sonsuza dek, sonsuza dek sevgine güvenirim. Sana şükredelim yaptıkların için artık. Sana şükredelim yaptıkların için artık.
Sevgili kardeşler, bir diriliş pazarında daha bir araya geldik. Rabbimiz ve kurtarıcımız İsa Mesih'e yürekten şükrediyorum bu değerli fırsat için. Bugün aslında şu an içinde yaşadığımız acı dolu, sıkıntı dolu ve stresli zamanlarda bir şeyi hatırlatmak istiyorum. İsa Mesih'in adında güç vardır sevgili kardeşler. Ve bugün odaklanmak istediğim konu aslında İsa Mesih'in adında var olan bu güç ve biz imanlılar olarak sahip olduğumuz bu yetki İsa Mesih'in adıyla edebileceklerimiz ve hizmetlerimizdir. O zaman ben bugün aslında şunu söylemek istiyorum. Eğer ilk iman ettiğiniz dönemlerde, Tanrı'ya olan ilk sevginiz dönemlerinde İsa Mesih'in adını daha sık kullanıyorsanız dualarınızda ve insanlara hizmet ederken, şifa dağıtırken, kendiniz için dua ederken, sizi bugün aslında teşvik etmek istediğim konu bu gerçekten. İlk sevginizde ve ilk cesaretinizde İsa Mesih'te sahip olduğunuz yetkiyle bunu daha fazla kullanarak bu hafta, önümüzdeki hafta daha fazla bu konuya önem vermenizi için dua ediyorum gerçekten. 2 hafta önce bir arkadaşım bana mesaj attı ve dedi ki ben artık, kendisi Hristiyan değildi ve bana dedi ki ben bu artık İncil okumak istiyorum ve çalışmak istiyorum. İlk başta tabii amacını anlayamadım. Ancak her sohbetimizin sonunda benim hidayete ermem için ve doğru yolu bulmam için dua ettiğini söylüyordu. Ama ben sabırla ve duayla devam ettim çalışmaya. İncil okumaya devam etti. Yaklaşık İncil'in yarısına gelmişti ki geçen cumartesi bana sevinçle bir haber yolladı ve dedi ki yeminler etmeye başladı ve büyük bir sevinç içerisindeydi ve yaşadıklarına inanmayacağımı söylüyordu. Ben de kendisine dedim ki ne oldu sevgili kardeşim, ne oldu sana? O dedi ki ben yaklaşık 7 yıldır vücudumda çok büyük ağrılar var. Çok büyük bir sağlık sorunum vardı ve devamlı acı çekiyordum. Her kime söylersem söyleyeyim bunun Allah'tan geldiğini ve bunun bir imtihan olduğunu ve dayanarak bu imtihanı geçeceğini söylüyordu. Ve kendisini daha fazla ibadete vermesini söylüyorlardı. O da daha fazla ibadete kendini vermişti ancak ağrılarından kurtulamıyordu. Henüz İncil'in yarısını okumuştu ki bir gün geçen cumartesi günü dedi ki eğer günah bile olsa ben İsa Mesih'in adıyla bu hastalığım için şimdi dua edeceğim. Ve İsa Mesih'in adıyla dua ettiğinde 7 yıldır acı çektiği bu hastalığından o an kurtuldu.
Ve kendisi şok olmuş durumdaydı. Çünkü tamamen İncil'i çürütmek için başladığı bu yolda İsa Mesih'in adındaki güce iman ederek, kendisi bile daha bir Hristiyan değilken İsa Mesih'in adıyla şifa dilediğinde Tanrı'dan nasıl cevaplandığına şahit oldu. Ve kendisi yeminler ediyor, büyük sevinç içinde beni arıyordu. Ve diyordu ki inanmayacaksın, inanmayacaksın ne olduğuna. Ama ben ona dedim ki ben zaten buna iman ediyorum ve tabii ki inanıyorum senin bu yaşadıklarına. Çünkü İsa Mesih'in adında güç vardır. Evet sevgili kardeşler, gerçekten İsa Mesih'in adında şifa vardır. İsa Mesih hastalara şifa verdi. Ve sadece İncil'in ilk 4 bölümünde bizim iman etmemiz için yazıldığı kadarıyla en az 35 tane şifa örneğine, mucize örneğine rastlıyoruz. Ve İsa Mesih kimi zaman ruhsal ve fiziksel hastalara şifa verdi. Kimi zaman ölüleri diriltti ve kimi zaman doğaüstü bir şekilde doğaya hükmetti. Daha önce yapılmamış olanları gördüler öğrenciler. Ve onun adındaki gücü, yetkiyi ve otoriteyi gördüler. Ve İsa Mesih yalnızca kendisinin değil ama onun adına iman edenlerin de onun adıyla iman ettiklerinde bu gücü keşfedeceklerine vaat etti ve bunu öğrencilere söyledi. Çünkü İsa Mesih'in adında şifa vardı. İsa Mesih'in adı anıldığı her yerde şifa yayılıyordu. Ve kendisine iman edenler de gittikleri, müjdeyi götürdükleri her yerde bu ismin gücüyle, yetkisiyle, otoritesiyle gerçekten tüm uluslara şifa da götürüyorlardı. Bu hafta yaşadığım diğer ikinci olay ki bu olaylar aslında beni bu vaazı hazırlamama gerçekten yardımcı oldu. O zaman ben sizinle, değerli kilisemizle bu sevinci de paylaşmak istiyorum. Diğer bir olay da bir imanlı kız arkadaşım nasıl iman ettiğini sorduğumda bana şöyle söyledi. Kendisi 2020 Nisan ayında iman etti ve birkaç ay önce iman etti. Ama kendisine sorduğum zaman nasıl iman ettin kız kardeşim? Dedi aslında dedi yaklaşık 10 yıl önce ben 20 yaşındayken İsa Mesih'e iman etmiştim. İncil okuyor ve iman ettiğimi çevreme söylemeye başlamıştım. Ve bana en yakın bir Ermeni Ortodoks Kilisesi'nde sadece dilini anlamadığım halde arkada oturup ibadeti dinliyordum. Bunu duyan ailem dedi çok büyük bir tepki gösterdi. Ve beni imanımdan ve İncil okumamdan gerçekten ayrılmam için büyük baskı uyguladılar. Ve sonunda ben daha fazla dayanamadım ve tamamen İncil okumayı bıraktım, kilise gitmeyi bıraktım ve dua etmeyi durdurdum. Ancak dedi aradan yaklaşık 10 yıl geçtikten sonra kanser hastalığına yakalandım. Ve yine bir gün hastaneden dönerken İsa Mesih'in adındaki gücü ve yetkiyi hatırladım. Ve İsa Mesih'in bana olan sevgisini yeniden hatırladım. Hemen kütüphaneme gittim ve İncil'imi aldım. O gece sabaha kadar İncil okudum ve ağlayarak İncil okudum dedi. En sonda artık sabaha kadar İncil okurken elinde İncil varken uykuya daldı. Ve rüyasında İsa Mesih'i gördü. İsa Mesih ona doğru yürümeye başladı ve sağ elini onun omuzuna koydu, kızın omuzuna koydu ve ona şöyle söyledi. Kızım, seni temizliyorum. Ve sevinçle ve korkuyla rüyadan uyanan kız ertesi günlerde hastaneye gitti ve tüm röntgenlerini ve bütün check-up'larını yaptırdıktan sonra kanserin o gece tamamen temizlendiğine şahit oldu. Kız yalnız iman etmekle kalmadı. Aynı zamanda kendisiyle birlikte hastaneye gelen yakın arkadaşları da bu olay üzerine iman ettiler. Ve bu olay Nisan 2020'de, yani birkaç ay önce gerçekleşti. Ve şimdi kız gece gündüz İncil okuyor ve dua ediyor. İsa Mesih'in adındaki şifaya iman aracılığıyla kavuşan bu kız kardeşimiz bize büyük bir örnek olmalıdır bu zor ve acı günlerde. Sevgili kardeşlerim, İsa Mesih'in adında yetki vardır, otorite vardır. İsa Mesih kendi ismi anıldığında bütün karanlık güçler, şeytan, cinler, herkes bu isme boyun eğmiş ve korkmuşlardır. Yalnız İsa Mesih cinlere şifa verirken, cinli insanlara şifa verirken kendi adını kullanması değil. İsa Mesih'e iman eden öğrencileri bile İsa Mesih'in adını kullandığında cinler korkuyla hastaları terk etmişlerdir. Ve sevgili kardeşlerim, İsa Mesih'in adındaki bu yetki, İsa Mesih kendisine iman edenlere de bu yetkiyi verdiğini söyledi. Ve kendisine iman edenlere dedi, benim adımla dua ederseniz alacaksınız. Benim adımla dua ettiğinizde sadece cinler, karanlık, ruhsal dünya değil. Herkes, herkes bu ismin önünde saygıyla karşılık vereceğini bize vaat etti. İsa onlara şöyle buyurdu. Markos 16, 15-18'de. Dünyanın her yanına gidin. Müjdeyi bütün yaratılışa duyurun. İman edip vaftiz olan kurtulacak. İman etmeyen ise hüküm giyecek. İman edenlerle birlikte görülecek belirtiler şunlardır. Benim adımla cinleri kovacaklar. Yeni dillerle konuşacaklar. Yılanları elleriyle tutacaklar. Öldürücü bir zehir içseler bile zarar görmeyecekler. Ellerini hastaların üzerine koyacaklar ve hastalar iyileşecek. Amin sevgili kardeşler.
Ve son olarak İsa Mesih'in adında zafer vardır. İsa Mesih ölüleri diriltti, ölüm üzerinde yetki sahibi olarak babanın sağında görkemle ve güçle sahip olduğu bütün zaferi ve yetkiyi bize anlattı. Öğrencilerine bunu anlattı. Ve kendisine iman edenlerin de bu zafere ortak olacağını bizlere vaat etti sevgili kardeşlerim. İsa Mesih günahlarımızın bedeli olarak çarmıhta öldü, dirildi ve üçüncü gün görkemle ve zaferle dirildi. Ve bu ölüm üzerindeki zaferi bugün kendi adını ananlara da paylaştığını, kendisine iman edenlerin de bu zafere ortak olduğunu açıkça beyan etti sevgili kardeşler. Eğer İsa Mesih ölümü yendiyse bize karşı ne olabilir sevgili kardeşler? Bu kutsal ve güçlü ad, görkemli ve yüce ad bizimle beraberse eğer bize karşı ne durabilir sevgili kardeşler? Filipililer 2:10-11'de şöyle söylüyor. Öyle ki İsa'nın adı anıldığında gökteki, yerdeki ve yer altındakilerin hepsi diz çöksün ve her dil Baba Tanrı'nın yüceltilmesi için İsa Mesih'in Rab olduğunu açıkça söylesin. Amin. Amin. Ve sonuç olarak kardeşlerim, İsa Mesih'in kutsal adında güç, şifa, yetki ve zafer vardır. Kendisine iman edenler, kendisine iman edenlere Tanrı çocukları olmakla beraber kendi adını kullanarak müjdenin yayılması için, kendi gücü ve görkem için nelerin olabileceğini hayal bile edemeyiz sevgili kardeşler. O zaman bugün sizi teşvik etmek istediğim konu önümüzdeki hafta kardeşlerim ve önümüzdeki günlerde İsa Mesih'in adında sahip olduğumuz gücün farkında olalım. Rabbin isminde güç vardır sevgili kardeşler. Bunu kullanırsanız kendi gözlerinizle göreceksiniz. Her türlü ruhsal ve bedensel hastalığın üzerinde İsa Mesih'in gücü, yetkisi ve otoritesi vardır. O zaman sizi teşvik ediyorum sevgili kardeşler. Neye sahip olduğumuzu bilelim. Hangi güce sahip olduğumuzu bilelim. Ve şimdi her ne durumda olursanız olun, hangi acılardan geçiyorsanız geçin, gözümüzü imanımızın tamamlayıcısı İsa Mesih'e dikelim. Ve onun adını andığımızda bu acıların, problemlerin ve sıkıntıların içerisinde nasıl güçlü bir şekilde çıkacağımızı ve bu problemleri yaşayanları, bu acıları çekenleri ve bu sıkıntı içinde yaşayan komşularımızın nasıl İsa Mesih'in adıyla şifa bulacaklarına tanıklık edelim sevgili kardeşler. Çünkü Rabbin isminde güç vardır ve bu güç, kutsal ruhun gücü sizi şimdi kutsasın, doldursun ve bereketlesin diye dua ediyorum. Şimdi duayla kapatalım sevgili kardeşler.
Sevgili Rabbimiz İsa Mesih, sen ölüm üzerinde, sıkıntılar üzerinde, hastalıklar üzerinde tam güce ve yetkiye sahipsin ya Rab. Senin adını andığımızda ya Rab, kutsal ruhun gücüyle gerçekleşmeyecek şey yok ya Rab. Bize senin isminin üzerindeki gücü kullanabilme imanı verdiği dua ediyorum Rab. Senin adınla dua ettiğimizde Rab yalvarıyorum. Her türlü Rab, doğaüstü, mucizevi şekilde Rab, iman adımları gerçekleşsin ya Rab. Senin adının yüceliği tüm uluslara yayılsın Rab ve bunun için bizim kilisemizi kullan. Ve bu videoyu dinleyen tüm kardeşlerimizi şimdi kutsal ruhun gücüyle doldur ya Rab, yalvarıyorum. Onları ve ailelerini kutsa ve bereketle. Yüce isminden diliyorum. Amin. Rab hepinizi kutsasın ve bereketlesin. Kendinize çok iyi bakın. İyi haftalar.
Ey göklerdeki babamız, kutsal olsun senin adın, krallığın gelsin senin, gökte yerde arzun olsun. Gündelik ekmeğimizi bugün bize sağla yine. Bize borçlu olanları affettik biz, sen de bizi aynen öyle affet yine. Bizi koyma denemeye, kurtar bizi kötülükten, kurtar bizi kötülükten. Çünkü krallık ve kudret, yücelikler hep senindir. Sonsuzluktan sonsuza dek. Amin.